Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde concat metodumuzdan bahsedeceğim. Bu metodumuz ne işimize yarıyor? Metinsel ifadeleri birleştirmeye yarıyor. Ben şöyle 3 tane değişken oluşturmuştum. Bunları birleştirmek için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bir tane daha değişken oluşturuyorum ve bunun ismini de metin olarak belirtiyorum. Ve buna yapmam gereken şey metin 1 değişkenimizi alıyorum. Nokta concat dedikten sonra yani buna ekleyeceğim. Şu benim ilk metinsel ifadem olacak ve şunu bunun yanına eklemek istiyorum. Bunun için concat dedikten sonra buradaki metin 2 değişkenime bunun yanına eklemesini söylüyorum. Ekrana yazdırmak için ne yapmam gerekiyor? Document nokta write metodumuzu kullanarak metin ifadesini ekrana yazdırırsam artık iki ifadeyi birleşmiş oldum. Gördüğünüz gibi iki değişkenimi birleştirdim. Bunun yanına üçüncüsünü eklemek istersem ne yapmam gerekiyor? Bir tane virgül atacağım bu sefer. Artı eklemiyoruz, bilginiz olsun. Bu şekilde üçüncü ifademi de bunların yanına eklemiş oldum. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Yani kullanımları bu şekilde. Tabi buna gerek var mıydı? Şu şekilde de birleştirebiliyoruz. Mesela document write metodumuzu kullanarak metin 1 artı metin 2 ekleyebilirim ve artı deyip metin 3'ü de şu şekilde ekleyebilirdim. Aynı sonucu verirdi. Değişen bir şey olmazdı. Hatta şöyle silelim. Tarayıcımızı yeniliyorum. Hepsi gitti çünkü artı ikonunu silmedim. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi bunları bu şekilde de birleştirebiliyorduk ama illaki bir bildikleri vardır. Bu şekilde bir metot oluşturmuşlar. Bu da bizim kullanabileceğimiz metotlardan. Bir de şöyle bir şey yapabiliyoruz. Yeniden şuraya bir metin diye değişkenimizi oluşturalım. Metin diyelim. Eşittir dedikten sonra metin 1'i seçiyorum ve nokta concat dedikten sonra şu şekilde bunun yanına eklemesini istediğim şey metin 2 ifademi eklemek istiyorum. Şu şekilde ve virgül diyorum. Tırnaklarımızın arasına bir tane artı ve eksi işareti ekleyelim. Şuraya geldim. Bir tane daha virgül ekliyorum ve tırnaklar arasına selam yazıyorum. Bu şekilde ekledim. Bakalım ne olacak. Tarayıcımızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi benim ifadem olduğu gibi geldi. Yani bu şekilde de ekleyebiliyorsunuz. İlla yazmanıza gerek yok. Artı ikonumuz yerine bu sefer virgül kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde yapabiliyorsunuz.
W3 School adresinde örneklerimiz mevcut. Kullanımı bu şekilde, zaten çok da önemli veya da zor bir kullanımı yok. Mozilla Developer tarafında da örneklerimiz mevcut. Bu şekilde bakabilirsiniz. Şöyle de birleştirme falan yapmış. Bunları inceleyebilirsiniz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı arkadaşlar. Çok da detaya girmeyeceğim. Zaten basit bir konu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.